Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kanallarına hoş geldiniz. Hoş geldim.
Heh.
Hoş geldim.
Yok, sana ayrıca hoş geldin diyeceğim zaten.
Aa, pardon. Pardon, pardon.
Ama şu anda <laughs> önce arkadaşlar takipçilerimize bir selam başlayalım. Daha sonra sana. Neyse, bugün misafirimiz kim var? Özgür var. Günün adamı.
Olayların adamı.
Olayların ve günün adamı.
Evet. Merak
Bugün
Sansasyonel.
edilenler, merak ettiklerinizi biz de soralım dedik.
evet, ondan söyleşi yapacağız. Merak eden herkesin hakkında olanlar, olmayanlar, ne var ne yok her şeyi soracağız.
Ya aslında bizimle bir takım şeyler konuştu.
Evet.
Çok şeyler aslında anlattı. Uzun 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 anlattı. Fakat biz dedik ki biraz da izleyicilerimizle paylaşalım. Biraz da sorular da geldi. O yüzden hem böyle muhabbet tadında hem de böyle merak ettiklerinizi soralım. Bakalım.
Ama tabii ki kimseyle polemiğe girmemek adına her şeyi sormayacağız.
Evet.
Vallahi şöyle söyleyeyim yani.
Gerekli görünenleri soracağız sadece.
Siz de bana birçok şey anlattınız yani. Ben de size birçok şey anlattım.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen. Biz de çok anlattık.
Evet, aynen.
Yani hem sizin yaşadıklarınız hem benim yaşadıklarımın ne olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Aynen öyle.
Yani neredeyse aynı şeyler.
Aynen, evet.
Evet, o zaman başlayalım. Şimdi öncelikle
Tekrardan hoş geldin.
hoş geldin diyelim tekrardan.
Hoş bulduk. Vallahi bayağı bir hoş buldum yani. Hoş bulmadım.
Evet, birkaç gündür <laughs> birkaç gündür bizimlesin. Biz de
Bayağı bir hoş buldum. Ayrıca şey için teşekkür ediyorum, onu söyleyeyim. Bu kolumu biliyorsunuz.
Evet.
Yani burada oldu. Abi götürdü beni hastaneye.
evet.
Ya sorun değil ya.
Ama yok götürdün abi sonuçta. Burada hani olmasam tek başımaydım.
Götürdük canım.
Ha gidişimiz gelişimiz zannedersem 2 saat sürdü değil mi?
Evet.
Anca.
Yani acil şey oldular beni hani
2,5 saat.
Yani
sıramı öne aldılar yani. 2 saat sürdü her şey.
aslında acıya bayağı dayandı, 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 dayandı. Artık böyle rengi morarmaya başladı.
Evet, iki gün dayandı aslında acı.
Uyuyamadı. Uyuyamayınca eşim de dedi ki hastaneye seni götüreyim. Bu şekilde olmaz dedi. Bu şekilde durulmaz.
Aynen.
Çünkü kolunu hiç kımıldatamıyordu. Ondan sonra hemen röntgen çekildikten sonra hemen alçıya almışlar. Böyle alçılı vaziyette.
Ama şeye çok sevindim ben.
<laughs>
Bunu anlatayım. Brezilya'da biliyorsunuz randevu sistemi yok.
Evet.
Gidiyorsunuz hastaneye, kaydınızı yaptırıyorsunuz.
Evet evet yok.
Yani randevu sistemi yok. Bunu bir açıklığa kavuşturayım.
Aynen.
Evet.
Gidiyorsunuz, kaydınızı yaptırıyorsunuz. Sizin hastalığınızın derecesine göre sizi önce veya biraz daha bekletiyorlar. Ben sevindim. Çünkü abi beni bekliyordu. Bir an önce olsun diye sevindim. Allah'tan da yani toplamı, röntgeni, şunu, bunu hepsi 2 saat sürdü mü abi?
Anca 2 saat, 2,5 saat anca sürdü.
Aynen 2.
Çok çabuk geldiniz zaten.
Aynen.
Ben o kadar çabuk geleceğinizi
Ya bir de burada
Ama benimkini önceliğe aldılar abla.
beklemiyordum.
randevu sistemi yok.
Ha.
Bir de böyle
Senin ama acildi de
Aynen.
bekletme sistemi.
ondan tabii.
Yani git 6 ay sonra gel MR çekelim. Yani 5 gün sonra gel film çekelim. Öyle bir durum yok burada.
Yok.
Ya zaten normalde sen beni götürme de aynı şekilde.
Evet.
Aynen.
Hemen çabuk aldılar.
Şimdi biz abiyle girdik.
Evet.
Abiyle girdiğimiz zaman o ilk odadan sonra, muayeneden sonra bizden önce belki 10-15 kişi vardı en az.
Evet.
Ama ikinci odaya beni aldıktan sonra bana şey kodu verdiler işte yani.
Hı hı.
Acil diye.
Evet evet sıra kodu acil kodu veriyor.
Beni hemen öne aldılar.
Aynen aynen.
Yaptılar. Sevindim yani abi adına.
Hmm.
Bir de burada hastaneye gittiğin zaman Şey yapıyorlar ya, bütün tedavi yapıp öyle
<laughs>
Aynen.
gönderiyorlar.
Yani bunu söyledim ki
Evet, evet.
Yani ekstradan ilaç yazmıyorlar burada.
Evet.
Ekstradan ilaç yazması gerekiyorsa yazıyor. Onda hastane içinde eczaneler var.
Evet. Aynen.
Oradan alırsan ücretsiz.
evet.
Para da vermiyor.
Bunu söyledim. Bunu söyledim çünkü burada hastanenin Türkiye'deki bir randevu sistemi, ne bileyim 5 ay sonra ya ne bileyim röntgen verdiğini
Yani evet. Abi,
Yok yok, öyle bir şey yok.
düşünenler var.
Öyle bir
Öyle değil.
belki büyük hastaneler için olabilir.
sistem yok.
Yok.
Ameliyat sırası falan olabiliyor.
Ameliyat sırası ayrı bir durum.
Ha, o
O da
Ameliyat sıra
ayrı bir şey.
şey.
o ayrı bir durum.
O da
Yani
He.
normal. Türkiye'de de aynı.
doktorun boşluğuna göre ameliyat veriyor.
Tabii.
O ayrı.
Ama burada randevu sistemi yok. Özellikle bunu soruyorlar.
Yok hayır.
Muayenelerde.
Gidiyorsunuz, aynen gidiyorsunuz kardeşim.
Evet, evet.
Hastalığınız acile nereyse artık hemen size yapıyorlar müdahaleyi, gönderiyorlar.
Evet, evet. Ya ben de çok kaç defa gittik biz o şeye yakalandığımızda, hummaya yakalandık biz mesela gittik. Hemen anında aldılar. Hemen anında tedavi.
Evet.
Bütün işlemleri yaptılar. İlaç bile yazmadan bizi eve gönderdiler. Yani serum merum ne var?
Neyse konumuza geri dönelim.
Evet. Evet. Dönelim abi.
Neyse tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Özgür, Türkiye'de ne iş yapıyordun? Önce oradan başlayalım.
Abi Türkiye'de bu manavlardaki plastik poşetler var ya, hani koparıp alıyorsun.
Evet. Evet.
Ben orada onları yapıyorduk imalatını.
Ha. Ha.
O plastik poşet koparıp alınan poşetlerin neredeyse Türkiye'deki ilk yapıcılarında da benim patronlarım Danimarka'da,
Nerede çalışıyordun?
Hmm.
İstanbul.
Nerede yaşıyordun? İstanbul'da.
Ha, İstanbul.
Patronlarım almışlardı. Ben orada vardiya sorumluluğu yapıyordum yani.
Hmm.
Patronlarıma da selam olsun izliyorsa mükemmel insanlardı.
Evet, bizden de selam olsun.
Hala da görüşüyorum yani oradakilerle.
Şimdi nasıl karar verdin Türkiye'de çıkmaya?
Vallahi abi
Ya neden ama neden karar verdin ve
Neden?
ben söyleyeyim.
nasıl verdin?
Ben ilk başta şeyde oturuyordum. Adı neydi bu? Güneşli biliyorsunuzdur belki.
Bilirim ben bilirim aynen.
Güneşli'de Sur Yapı Koridor vardı.
Akrabalarım var orada, selam olsun. <laughs>
Şimdi Güneşli'de Sur Yapı Koridor blokları vardı. Benim patronum da amcaoğluyla ortaklardı.
Hmm.
Ben de iş yerinde Sur Yapı Koridor'da oturuyordum yani. Lüks bir siteydi.
Hı hı.
Şimdi patronumla yani ikisi patron amca çocukları ayrılmaya karar verdiler. Şimdi bunlar makinaları paylaşınca bizi de paylaştılar. Yani çalışanları da paylaştılar. Hani ikimiz de mağdur olmayalım diye. Ben hani ikisini de seviyorum. Kime gideyim, kime gideyim? Küçük olan Ali abi işte dedi sen benimle gelsene dedi ya. Esenyurt'a taşındı o. İyi dedim geleyim.
Hı hı.
Ben Esenyurt'a gittik abi. Bir ev kiraladılar bana 31. katta. Aynen.
Oo.
Bayağı düşükmüş ya.
Ya çok yedi.
Bir de merdivenle asansörde.
Aynen zaten Türkiye'deki hani şimdi ben burada siyaset yapmıyorum ama o Suriyeli, Muriyeli şeylerden zaten sıkılmıştım. Bir de o Esenyurt'a gidince oradaki yani tam rezillik de orası. Oradaki şey yani o siteler, miteler neyse.
Biraz kalabalık oralar.
Oturuyorum böyle videoları izliyorum. Lan dedim benim burada ne işim var? Tek başımayım. Neye çalışıyorum? <laughs> Güzel maaş alıyorum. Bakın çok güzel maaş alıyordum. Yani sen polissin abi şimdi söyleyeyim ben hani senin aldığın maaşın 2 katını 3 katını alıyordum. Haftada 5 gün çalışıyordum günde 8 saat.
Evet.
Yani dedim neye çalışıyorsun, kime çalışıyorsun? İyiydi yani durumum. Sonra izlerken videoları falan gittim Decathlon'a şey aldım, çadır aldım, ne bileyim çanta aldım ama hala cesaret yok.
Çantaya, çadıra aylarca baktım böyle. 2 ay falan baktım yani. Evde duruyor onlar. Baktım baktım, en son dedim ne oluyorsa olsun gideceğim.
<laughs>
Öyle yani gitmeye karar verdim. Nereye gideceğimi de bilmiyordum. İlk başta Gürcistan'a gittim.
Gemileri yakmışsın sen de.
Ha, yani sıkıldım artık, sıkıldım.
<laughs>
Ya bir arayış içerisindeydim.
Ha, gezgin olmaya karar verdim.
Gezgin olma değil, sadece yani farklı kültürleri, farklı insanları tanımak istedim. Ne bileyim hani oraya ait olduğumu düşünmedim. Vatanı da kötülüyor demeyin bakın şu anda. Çünkü bunları belirtiyorum ki farklı düşünüyorlar.
Yani öyle. Yok yok. Zaten hiç kötülemeden yani evet yanımızda da kötülemedim.
Ya insan hani bir ara ait olmak var ya, ne bileyim ben hani orada ait hissetmiyordum kendimi. Mutlu değildim. Hani mutluluğu arıyor gibi bir şeydim.
Yani.
Ondan sonra bindim Gürcistan'a gittim.
Oo.
Gürcistan'da biraz durdum. Yok, orası da bana göre değil. Biraz gezdim Ukrayna işte. Ondan sonra savaş mavaş olunca Bosna Hersek'e gittim. Bosna Hersek'e gittim, yarım metre kar var. Buz gibi hava. Ne yapayım ne edeyim derken internette dolaşırken tam Ocak ayı. Yani tam yılbaşı gecesi. Baktım uçak biletleri Bosna Hersek'ten İstanbul aktarmalı Türk Hava Yolları Brezilya'ya direkt 5000 TL.
Hı, evet. O dönemlerde
Bedava yani.
Hı.
5000'di.
Evet.
O gün bedava. No, o günlerde de 15.000 falandı.
Senin geldiğin yıllarda ben de bakıyordum aynen.
Ama 5000 bedavaydı. Aldım hemen bileti. Burası sıcak olur diye geldim buraya işte. Sevdim de burayı.
Ondan sonra kaldım burada.
Kaldım. He, burada kaldım.
Evet. İyi.
İyi yapmışsın.
İlk nereye geldin?
Sao Paulo.
Sao Paulo.
Sao Paulo. Ne kadar kaldı orada?
Bir hafta kaldım Sao Paulo'da. Sonra Ubatuba'ya geldim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Onu da sonraki videoda sorun, merak etsinler, onu söyleyeyim. Sao Paulo'da bir hafta kaldım. Ubatuba'ya geldim. Orada Türkler falan vardı. Bu Türkler kısmını unutmayın. Sonra izleyeceksiniz. Sonra çekin orayı.
Evet.
Heyecan olsun.
Tamam.
Biz bir hostele yerleştik. Hostel sahibi de şeydi, neydi? Nereliydi? Arap'tı yani. Arap, zengin Arapların olduğu yerdendi. İçli dışlı olduk. Biz Türkler, hostel sahibi falan. Biraz Bitcoin, Bitcoin işine yani beraber. Sonra hepimiz battık. Ama detayları sonraki videoda anlatacağız. Ondan sonra yani orada da 1-2 ay kaldık.
Tamam.
Sonra işte Paraty'ye geldim ben. Paraty'den sonra gene böyle aynı bu şekilde. O zamanlar video çekmiyordum ama. Minas Gerais'i falan biliyorsunuz. Kahve bahçeleri, şunlar bunlar. Gezdim mezdim, öyle devam ettik işte.
Şimdi Brezilya'da ne iş yapan, ne iş yaptın? Şimdi de geçim nasıl sağladın?
Abi ben Brezilya'da zaten izleyenler vardır. En güzel parayı aslında ben şeyde kazandım. Milyo'da. Mısır var ya.
Hı hı.
Mısır'da, Rio'da çok güzel para var.
Şimdi milyon dersen bizim yani insanlarımız anlamaz çünkü Portekizce.
Mısır arkadaş, kaynamış mısır.
Portekizcesi milyon.
Evet. Haşlanmış mısır.
Kaynamış mısır. Sahilde aynen.
Sahillerde. Ha.
Görmek isteyenler de var, ben videolarımda bakabilirler. Sahilde satıyorsun.
Evet, takip edebilirsiniz.
Çok güzel parası var. Çok güzel. Ama benim bileğimi gördünüz zaten. Hani artık bir süre sonra dayanamadım acıya, bıraktım. Yoksa gerçekten yani haftada 2 gün çalış, 3 gün çalış, haftada 3 gün.
Evet.
Cuma, cumartesi, pazar çalış, geri kalan 4 gün yat. O kadar güzel. Yani bazen oluyordu ki size yemin ediyorum.
Bunlar Pix gönderiyor ya. Durmadan pis geliyordu telefona. Her gün 1500 real, 2000 real. Tabii yağmur olmadığı zaman sayıyorum.
Abi ne güzel.
Mükemmeldi ama yani düşünün kumda o ağırlığı
Evet.
Hı.
çekmek. Yani kumda, insan kumda
Yani zor, zor, doğru.
Zor.
yürürken bile zorlanıyor.
Zor.
Burada da var görüyorum ben.
Ya kolay iş yok.
Ben o zamanlarda da bileğim ağrıyordu.
Gerçekten hani zor.
Bu bileğime yük vermiyordum. Şununla çekiyordum, bununla dengeyi sağlamaya çalışıyordum ama bir süre sonra artık olmadı yani. Mecburen bıraktım. Bileklik sattık. Bileklik sattım. Bayağı bir bileklik sattım. Yani başka da hiçbir şey yapmadım.
Hmm.
YouTube gelirim biraz var biliyorsunuz.
Ben bu
Nasıl buldun Brezilya'yı? Yani Brezilya'nın insanları nasıl, kültürü nasıl, yani yemekleri nasıl?
Hı.
Ben şunu söyleyeyim bir kere abi. Brezilya, ben kendi adıma konuşuyorum. Bakın herkesin düşüncesi farklı olabilir. Ben neredeyse burada 4 sene oldu yani. 4 senedir yaşıyorum. Bana göre yani Brezilya bir kere kendime ait hissediyorum. Niye ait hissediyorum? Çünkü mükemmel insanlar.
Evet, evet, evet. Aynen. Biz de öyle.
Mükemmel insanlar. Hepsiyle rahat rahat anlaşıyorum.
Evet.
%100'ü demiyorum ama genel konuşuyoruz burada. Yani insanlar birbirine yardımsever, sıcakkanlı, sabah yolda yürürken hani o yerleri temizleyen temizlikçi bile günaydın diyor, güler yüzlü.
Evet. <laughs>
Ya dedim hayat bu yani. Hayat bu. Sevdim ben Brezilya'yı, seviyorum da. Tehlikeli yerleri bazı var mı? Hani tüm dünyada var, Türkiye'de de var, Amerika'da da var. Ama genel itibariyle ben Brezilya'yı seviyorum ve Brezilya'da da zaten biliyorsunuz benim oturumum var, süresiz oturumum var.
Evet, evet, evet.
Oraya geleceğiz.
Kalıcıyım.
Oraya geleceğiz.
Ha, kalıcıyım yani.
Oraya geleceğiz.
Brezilya'dan başka bir yere gezme harici bakın. Yaşamak için gitmem. Ha, gezmeye giderim başka yerlere gelirim ama yaşamak için benim bundan sonra hani ikinci vatanım diyeyim Brezilya.
Brezilya gelin. Evet, çok güzel.
Sen burada şimdi bir tane çocuk sahibi oldun.
Aynen bir oğlumuz var.
Nasıl oldun çocuk sahibi? Onu da anlat, herkes bir öğrensin.
Onu biliyorlar ama hani detaylı böyle şeylerine girmeyeceğim.
Bizim takipçilerimiz için, evet.
Hani yok
Bizim takipçiler bilmiyor.
Seni tanımayanlar için.
anladım ama detaylı böyle hani prosedürlere, resmi prosedürlere girmeyeceğim.
Yok yok o kadar değil.
Ha, girme. O kadar.
Onu size anlattım zaten.
Özetini sadece.
Hani biliyorsunuz zaten. Ben hani bir kızla, kadınla tanıştım. Kız arkadaşım daha doğrusu. Oğlu vardı. Ben hani oğluyla tanışmak için geldim. Çocuk beni otobüsten gördü, daha o zamanlar 6,5 yaşında. 7 diyelim hani 7 olmadı da 6 yaşında falandı. Çocuk otobüsten geldi, atladı kucağıma ya. Sarıldı böyle bana. Bırakmıyor. Yanımdan ayrılmıyor. Ben de sevdim onu. Ya ondan sonra böyle hani beraber yaşamaya falan karar verdik. Birlikte her gün mutluyuz. Çocuk yanımdan ayrılmıyor. Bileklik satmaya gidiyorum. Okul yoktu o zamanlar, kapalıydı yani.
Evet.
Sabah ben 7'de bileklik satmaya gidiyorum. Gece 12'ye kadar mesela. Sabah 6'da benle uyanıyor. Bileklik satmaya gidiyor. Yanımda oturuyor. Telefonla oynuyor falan. Gece 12'de benle gidiyor. Yanımdan ayrılmıyor. Yani ben de kendi çocuğum gibi sevdim. Hani diyorlar ya kan bağı neye yarar can bağı olmayınca.
Evet sürekli de arıyoruz seni zaten. Biz
Aynen
Evet, sürekli arıyor.
de şahit oluyoruz.
benle konuşmadan
Evet.
Biz şahitiz.
duramaz.
Aranız çok iyi. Çok evet.
Aynen benle konuş. Hani şimdi desem gel desem kimse
Çok güzel.
Ondan sonra
dinlemez gider gelir.
Ne güzel.
kanuni prosedüre geçtik, üzerine aldın.
Aynen ondan sonra gittik burada ne diyorlardı adına ya?
Peki zor oldu mu o yasal süreç?
Kartorio.
Yani zor oldu mu? Hepsini anlatmadı.
Şimdi benim yani kişiden kişiye göre değişir ama biz burada Kartorio'ya gittik.
Yani kolay mı zor muydu?
İşte nüfus dairesi diyorlar burada.
Hı hı.
Gittik. Orada tabii ki bazı şeyler istediler, bazı şeyler sordular oradaki görevliler. Ondan sonra bizim tüm beyanlarımızı aldılar. Hani bizden istedikleri her şeyi aldılar bizden. Ondan sonra tamam dediler, incelemeye alacağız. Yaklaşık bir hafta sürdü. Sizi arayacağız dediler. Bir hafta sonra aradılar. Gittik.
Doğum belgesini verdiler yani.
Evet.
Çok iyi ya. Çok çok çok.
Çok iyi. Yani o sayede sınırsız oturum aldın.
Zaten ben sınırsız oturumu onun için zaten istemedim yani, bunu biliyorsun.
Yok, onun için istemedin ama o da şey
Evet yani çocuk olduğu için aynen.
Ama
bahane oldu.
Ya
evet çocuğu da ne kadar çok sevdiğini biliyoruz zaten.
Rahat oldu.
aynen çocuk üzerinde.
Şahsen de biz şahidiz.
Evet.
Sürekli arıyorsun, düşünüyorsun onun ne yediğini, ne içtiğini sürekli takip ediyorsun.
Yani o benim kendi çocuğum zaten. Aynen.
Buradan biz de görüyoruz, evet.
O da benimle konuşmadan duramaz yani, şey yapamaz. Öyle oldu. İnşallah ileride ikinci çocuk istiyorum yani.
Çok güzel ya.
Size söyledim zaten.
İnşallah,
Hani
Evet evet.
inşallah, hayırlısı olsun.
beklediğim bazı şeyler var.
<laughs> İkinci, üçüncü çocuğu istiyor. Biraz durumu düzelteyim diyor.
Yok 3 değil de 2. Şimdi ben Türkiye'de beklediğim bir şey var.
Yerine göre.
Onu hiç söylemedim. Söylemeyeceğim de şimdi. Hani kendim de söylemedim hiçbir zaman. Ama biliyorsunuz o olduğu zaman ben hani gerçekten çocukları da seviyorum biliyorsun.
Evet.
İkinci çocuk da istiyorum kısmet olursa. Bakalım.
Olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bakarsın ikiz olur, üçüz olur, bilemezsin.
Aa, kısmet artık.
<laughs>
Bu arada senin YouTube kanalın var zaten.
Var.
Oradan yayın da yapıyorsun. Hatta iki tane YouTube kanalın var.
Aynen. İki tane kanalım var. Bir tanesini çok aktif kullanmıyorum şu anda. İleride belki kullanırım.
Ama aktif.
Nedenini de sorarsanız anlatayım yani onu da.
Ya evet, o şimdi
Ha.
Evet.
bazı durumların yaşadığın burada biz de takip ettik seni.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Ama kendi ağzından anlatırsan çok iyi olur.
Şöyle söyleyeyim. Benim YouTube kanalım biliyorsunuz 7500 abone falan şu anda. Ya ben herkesin hani siz de gördünüz. Kim hani YouTube falan açıyorsa kimseye bir kıskançlığım yok. Hatta yardımcı bile olmaya çalışıyorum biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Abi adamlar açıyorlar 200-300 kişi oluyorlar kanalda. Büyümüyor kanal, izlenmiyor kimse. Direkt herkes alışmış Özgür, Özgür, Özgür. Ben de şimdi kardeşim kendi 7500 kişilik kanalımda kalkıp da bunların adını andığım anda prim yapıyorlar. Amaç zaten o. Hani ben normal kanalımda, hani seyahat kanalımda kalkıp da bunların adını anarsam, küfür bile etsem sevinecekler. Çünkü Özgür bizden bahsetti, prim yapacağız diye.
Bu bahsettiğim Türkler şeyden, Brezilya'da mı yaşayan Türkler mi
Ben de Brezilya'da.
Brezilya'da
sadece?
Brezilya'da da yaşayan var, başka yerde de yaşayan var.
Yani Türkiye'de mi var mı yoksa Güney Amerika'da mı sadece?
Başka yerde de yaşayan var.
Yok başka yerde,
Başka yerde de yaşayan var.
Ha.
Brezilya'da var, başka yerde.
Brezilya'da da yaşayan var.
Genelde diyorsun.
He.
Ha, tamam.
Hepsi yani. Onun için ben de ikinci bir kanal açtım. Dedim madem öyle hani kimseye prim yaptırmayacağım. Cevap da vermek istiyorum. Sonuçta bir yerde artık burana geliyor. Hani öyle gaza gelecek bir tip değilim ama gelmem de zaten. Dedim ikinci bir kanal açayım en azından.
Evet. Evet.
Onlar amaçları prim yapmak ya. Ben de dedim prim yaptırmadan gereken cevabı veririm yani. Öyle açtım. Fazla kullanmıyorum ama kullanacağım.
Şimdi bizim takipçilerden de çok mesajlar geldi. Sağ olun, güzel sorular sormuşsunuz. Instagram'dan da mesajlar geldi. İşte Özgür'ün hakkında böyle konuşuluyor, şöyle konuşuluyor falan ediliyor filan ediliyor. Ha dedik biz bunları tek tek cevaplayacağımıza Özgür'e bizzat soralım.
Ama detaylı, tam detaylı olmadan
Neden senin hakkında böyle konuştuklarını sen zaten anlattın.
evet. Kendi evet.
Şimdi ben sana kısaca söyleyeyim, size daha doğrusu abi. Kaç yıldır Güney Amerika'dasınız? Mesela 3 yıldır.
Biz 4. senemize gireceğiz neredeyse,
3 yıl, 4.'ye.
Evet.
evet.
Hiç haberin olmadan, hiç haberin yok, hiç olayı bilmiyorsun.
Üç bitireceğiz az kaldı.
Birileri çıkıyor bir şey söylüyor. Öyle değil mi?
Evet, başımıza geldi.
Yani
Geldi mi?
<laughs>
Ha.
başımıza geldi.
Geldi geldi.
Susuyorsun.
Hiç tanımadığım, bilmediğim insanlar yaptı bize.
Tanımadığımız insanlar, evet, hakkımızda ileri geri konuştular.
Ya susayım diyorsun. Bakın benim videolarım var. İzleyebilir herkes de. Tamam susuyor. Ben gidip milyo diyorum da. Mısır satıyorum, bileklik satıyorum. Kendi halimdeyim. Kendim Brezilya, Rio'nun en tehlikeli favelasında kendime çevre yapmışım. Çalışıyorum. Ulan bir bakıyorum bir şey oluyor.
Bir bakıyorum bir şey oluyor. Olmadık şey. Bir de herkes bir şey tutturmuş aynı yönden yürüyorlar. Neye kızıyorum biliyor musun? Ya kardeşim Allah hepinize zeka vermiş. Hani bunu kullanmamak da günah ya. Bunu hani söylüyorum bak, vermiş zeka, bunu kullanmamak da günah.
Evet.
Biriniz de farklı bir şey söyleyin de farklı bir şey yapın. Abi hani çok affedersiniz kimseye şey yapmıyorum ama koyun gibi ya. Hepsi aynı izden. Hepsi aynı izden çıkıyor dediğim gibi 100 kişilik, 200 kişilik ya da yeni kanal açmış.
Evet.
Hep oradan yürüyor. Artık ben de cevap vermeyi bıraktım yani. Çünkü siz de yaşadınız.
Evet.
Evet, yaşadık.
Şey bu biraz da klavye kahramanlığı gibi bir şey değil mi?
Ya insan ne diyeceğini bilemiyor. Saldır. Ha. Ha.
Klavyenin başına geçip saldıracak yer arıyor yani.
Ya.
Şimdi zaten yani bize misafirimizsin, başımız üstüne yerin var her zaman için.
Nereye sorumuz var?
Ya.
Evet.
Yani kolun iyileşince de buradasın zaten, göndermeyiz, sıkıntı yok onda. Şimdi ama buradasın diye insanlar bize de çok yazıyorlar.
Evet.
Ya.
Yok Özgür dolandırıcı, yok şöyle böyle, paramızı aldı vermiyor. Ya sen buna bir açıklık getirmeni istiyorum. Kimin parasını aldın, niye vermiyorsun? Nasıl aldın?
Şimdi şöyle söyleyeyim. YouTube'dan bazen insanlar birbirlerine yani YouTuber'lara, takipçilere bazen yardım oluyor. Kimse kimseyi...
O bütün YouTuber'lara
Ha.
O bütün
yapılıyor. Evet, sadece
Tamam, ben
YouTuber'lar yapılıyor.
sana değil.
sadece cevap veriyorum. Kimse kimseyi zorluyor mu? Hayır.
Hayır.
Onun haricinde ben desem ki Tarık abi ben sana 10.000 TL verdim. Ne dersin bana? Kardeşim verdiysen belgen, bilgin ya da yaptıysan bir şey polis orada der misin demez misin?
Yani.
Yani.
O zaman bunların yaptığı çamur at izi kalsın oluyor mu olmuyor mu?
Yok illa ki bize de yapıyorlar zaten.
Yani.
Ha.
Şimdi,
Ne dedim biraz önce? Hepsi aynı yerden gidiyor bir de. Diyorum ki kardeşim bak polise verdiniz mi? Yok. Var mı elinizde belge, mahkeme kaydı şu bu? Yok. Hiçbirinin yok. Hiçbirinin. Hepsi de aynı yoldan yürüyorlar.
Peki bu para mevzusunu söyleyen kişi aynı kişiler mi? Kişi mi yoksa aynı tayfa mı?
Şimdi aynı tayfa. Tayfanın ismini de söyleyeyim istiyorsanız. Benim için sorun yok.
yok, kimsenin reklamını yapmayalım.
Ha yani.
Yok yok.
Ha.
Kimseye yorana gerek yok.
Reklamları olmasın.
Yo ha, ben girerim. Benim için hiç sorun yok.
<laughs> Onlar
Yok yok, biz
Ben
için reklam
girmiyoruz.
girerim.
olur ama.
Biz
Ha.
<laughs>
girmiyoruz.
Ben girerim yani istiyorsanız tabii ki.
Gerek yok. Yok yok.
Sonuçta kanalsın.
Tayfa nerede yaşıyor? Ülkesini Brezilya'da sadece.
Brezilya'da canım, Brezilya'da. Ha aynen. Aynen.
Yani Arjantin'de de var mı o tayfanın içinden acaba?
Şöyle söylüyor. Var var, her yerde var.
Veya Türkiye'de, veya Türkiye'de.
Aynen. Merkezi Sao Paulo'da. Joe Dalton diyebiliriz. Kısaca.
Hı.
Daha fazlasını istiyorsanız söyleyeyim ama hani ha.
Yok yok, gerek yok. Daha fazlasına gerek yok.
Bizim civciv aklıma geldi. <laughs> Joe Dalton koymuşlar.
Joe Dalton deyince bizim
İşte yani isim vermeyeyim dedim.
<laughs>
Ne diyeyim? Joe Dalton yani.
Bizim civcivlerin adını
Joe Dalton ve tayfası.
ha bizim civcivleri gördüm
koymuştuk da Dalton'a.
Ama şöyle bir şey abi, sen polis
Daltonların.
Evet.
adamsın.
Evet.
Polis adamsın. Diyelim ki burası Türkiye. Şimdi ben birisi sana gelse polis olarak. Bu benim paramı aldı dese ne yaparsın? İşlem yaparsın değil mi?
Git şikayet ederim.
Ha, şikayet et. Ya da sana şikayet için geldiyse dilekçeni alırsın değil mi? Savcılığa sevk edersin.
İfadesini alır tabii.
Tabii.
Savcılığa sevk eder.
Şimdi sen polissin. Ben diyorum ki bu benim paramı aldı diyorum. Ama hiçbir şey yapmıyorum.
Evet.
Şimdi burada kim suçlu kim haklı?
Yani.
Almışsam niye şikayet etmiyorum? Doğru mu?
Yani bir de o var.
Kardeşim mahkemeler şunlar bunlar niye var?
Bir de zaten para göndermek için bir delil illaki oluyor yani.
Bir de ha, aynen.
Ya para
Yani internet
Bir de
gönderdiysen zaten makbuz olacak illaki.
bankacılığından, Western Union'dan bir şeyden bir para yolladığı zaman ispat kalıyor.
aynen. Yani Bir de ben hani kaçtı diyorlar, göçtü diyorlar.
Silinmiyor. Evet.
Ben kardeşim YouTube kanalım var. Her zaman canlı yayında yapıyorum. İzliyorsunuz.
Evet.
Video da yapıyorum. Saklanıyor muyum?
Yok.
Şu anda gezidesin.
Ben gezideyim yani. Bundan önce Buzios'taydım. 2 ay orada kaldım. Her gün canlı yayın yaptım. Her gün aralıksız. Hani niye vermiyorsunuz?
Yani.
Ne diyorlar bana? Aa, 2 gün önce postane diyorum. Hastaneye gittik değil mi?
Evet.
Ne diyorlar bana? İstihbarat beni arıyormuş. Brezilya istihbaratı.
Sözüm ona. Ha.
Hastaneye gittik mi?
<laughs> Yani o zaman hemen orada zaten şey yapar.
Bir kere
İşaret verir.
ya bırak istihbaratı.
Kırmızı ışık yanar.
İstihbarat senle benle zaten uğraşmaz. İstihbarat terörize, ülke güvenliğiyle ilgili şeylerle uğraşır da hadi orayı geçtim. Benim hakkımda en ufak bir polis sıkıntısı olsa o hastanedeyken polis müdahale eder miydi etmez miydi?
Tam muayeneye sokarlar, orada polisi bekletirler.
Ya da öyle bir sıkıntın olsa biz evimizde seni misafir eder miydik?
Hadi sen bilmiyor abla, hadi sen bilmiyorsun diyelim.
Bu bir gerçek. Biz etmeyiz.
Hastaneye gittik. Çıktı mı bir şey abi, var mı?
Orada oyalarlar seni, polisi çağırırlar ama.
Ha, orada seni oyalarlar hani işlem işlem dediği gibi, zaten orada da polis var.
Yo, burada eşimin polis arkadaşı var. Direkt siciline girip baktırabilir.
Ya neyse onları geçtim abla.
Ya o kadar zor bir şey de değil.
Abla onları geçtim. Hastaneye gittin. Adam kayıt ettiği zaman orada Türkiye'deki gibi sistemde görmüyor mu?
Yani evet, hasta aynen.
Ne diyecek? Polis çağıracak. Çağırdım abi, var mı öyle bir şey?
Yok yok.
Daha ben ne diyeyim abi?
Yani.
Hastaneye gittik, postaneye de gittik tabii de. <laughs> Bir de postaneye gittik.
Postaneye de gittik. O postanenin detayına girmiyoruz.
Yine bir mesaj gelmişti. Onu da söyleyeyim.
Söyle abi.
Yani takipçinin ismi yazmıyor orada. Biraz şey troll hesap gibi. Sanki böyle hani bot hesaplar vardır ya, robot hesaplar. Oradan bir mesaj vardı. İşte evinizde eşyalarınıza dikkat edin. Özgür çalabilir diye. Şunu açıklayayım, ben orayı açıklayayım. Şimdi Özgür ilk geldiği zaman parasını ve pasaportunu bana verdi. Abla ben düşürürüm dedi üzerimden. Sen de kalsın senin çantanda ya da arabada dursun dedi. Ben de aldım çantama koydum. Hastaneye gidene kadar hepsi bendeydi. Açık ve net söyleyeyim. Bizim kapımız da açık, her şeyimiz açık. Yani bunu açıklığa getireyim. Ve niye böyle bir şey söylemiş bu kişi yani? Neden böyle bir iftira?
Yani geçen gün bir yer tanıdığıma yazmışlar. Size bunu anlatayım. Bir tanesi yazmış aynı dediğin gibi ismi yok, cismi yok, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Benden 600 dolar mı, euro mu neyse, ben diyeyim ki dolar.
Ha, evet.
Dolar aldı.
Evet. Bize de mesaj geldi öyle.
Ondan sonra beni bir daha tehdit etti. Neymiş? Ben Instagram'daki fotoğraflarını onun Instagram'ına girmişim onun.
Hı hı. Aynen.
Instagram'daki fotoğrafları almışım.
Evet. Evet.
Sonra 600 dolar ver demişim. Vermiş. Sonra bir daha tehdit etmişim. 300 dolar almışım.
Evet.
Olayın saçmalığına bakar mısınız?
O mesaj bize de geldi aynen.
Bunu yazan kişi sana söyleyebiliyor ama gidip polise şikayet edemiyor.
Evet.
Hani Instagram'daki fotoğrafını alıp da onunla tehdit edemiyor.
Yani ben de şaşırıyorum ona, evet.
Zaten Instagram'daki fotoğrafı herkes açık
Ha,
Şimdi şahıs
zaten.
herkes
Avrupa'da yaşıyor ve bu oradan o tehdit mi ediyor?
Herkes açık zaten.
Nasıl oluyor? Avrupa'daki bir insanı buradan ta Brezilya'dan nasıl tehdit edebiliyorsun ya da neyle ya da ediyorsun?
ya ettiysem de etmişsem bir kanıtın vardır.
Ya bir daha para niye yolluyor?
Bir kanıtın vardır değil mi?
Yani.
Gidersin YouTube'a mı yazarsın, gidersin kanuna mı söylersin?
Ben şaşırdım ben orada, evet.
Özgür sen yoksa mafya falan mı karıştın burada?
O yazıya çok şaşırdım.
İtiraf et.
<laughs> Kesin kartel olmuştur.
Herkese itiraf et. Kartel mi oldun?
Halimi görüyorsun abi yani.
Kartel misin sen? Açıkla kart.
Yani halimi görüyorsun.
Kırık kollu mafya.
Aynen, kırık kollu mafya.
Şimdi arkadaş kolu içinde bir dünya yazan olmuş Özgür'e. Ya bize de yazan oldu. Hani numara yapıyor diye.
Evet, onu hemen ispatlamam lazım benim.
Ama biz bakın hastaneye bizzat ben götürdüm.
Evet.
Alçalırken ben yanındaydım.
Videosu var ya, kanalımda videosu var.
Ve arkadaşlar kolu kırık değil Özgür'ün.
Özgür, kolunu getir. Alçı mı değil mi?
Tendonlarda yırtık var.
Bir dakika. Bayağı alçı. Bayağı bayağı alçı.
Bir de sözünü kestim.
Hayır, tendonlarda yırtık var arkadaşlar. Doktor dedi ki bir ay boyunca bu alçıyı kesinlikle çıkarmayacaksın dedi. Çıkarırsan bu tendonların senin iyileşmez dedi.
Tendonun yırtığı da kırıktan beter aslında.
Bir de merak edenler, ben alçıya alırken alçı odasında video çektim.
Evet.
İzleyebilirler yani.
Yok, ben yanındaydım yani. Ben yanında olmasam hani
Ha yani.
Yani evet.
belki yalan diyebilirlerdi ama ben
Yok sana da belki derlerse artık videoyu görsünler.
Yok yani.
Ne diyeyim yani.
daha derlerse yani inandırmak için bir şey yapamayız.
Ya biz gördüğümüze inanırız. Sen baştan geldiğinde de biz ne dedik?
Sen zaten öyle.
O onu demiş, bu bunu demiş, şu bunu
He.
Ha.
atmış. Ya iftira zaten bizim Türk insanının hani bazılarını diyeyim, hepsini tabii demiyorum öyle bir şey de.
Biz ona bakmıyoruz yani.
Ama dedikodu ve iftira bol miktarda var. Böyle bir kazan kaynatma vardır. Yani onun için o onu demiş, bu bunu demiş, ona iftira atmış. Biz ona hiç kanmayız.
Of.
Evet, güzel sohbet oldu aslına bakarsan.
Aa, güzel.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz evimizde Özgür'ü misafir ettik. Biz sadece Özgür'ü değil aslında yani kim gelirse biz herkesi misafir ettik bugüne kadar.
Evet. Bizim için herkes tanrı misafiri.
Bizim için önemli olan nedir? Evimize gelen insanın bize saygı duyması, saygı göstermesi, aile yaşantımıza saygı göstermesi bizim için önemli olan buydu. Özgür de fazla fazlasıyla saygılı zaten.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok aile kurallarına çok güzel ayak uyduran bir insan. Bir zarar ziyan görmedik onu. O yüzden yani kim bu kurallara uyarsa kapımız her zaman açık.
Ya burada sakat yani kolu alçıda olmasına rağmen her işe koşturmaya çalışıyor mümkün
Herkes açık. Sadece <laughs> evet.
Eyvallah, sağ ol abi.
oldukça.
Vallahi rahat.
Evet, size yük olmayayım diyor. Sürekli iş yapmaya çalışıyor.
Yani bize yük olmamak için. Ama tabii kolunun da iyileşmesi lazım.
Evet, kolunun iyileşmesi lazım. Her an kımıldatması gerekiyor parmaklarını. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyor kendince. Bizden habersiz gidiyor, bulaşık yıkamaya çalışıyor falan. Tabii eşim kızıyor. Yapma etme diyor. Yani dediğimiz gibi yani şimdi kendisinin bir kanalı var. Bizim hakkımızda yayın yapmak istedi. İzin istedi. Biz de tamam dedik. Olur, çekebilirsin. Çünkü çok saygılı davrandığı için kabul ettik bunu. Ondan sonra bizim kanalımız aktif değildi. Biliyorsunuz çoktan da video çekmiyorduk ama bizi cesaretlendirdi.
Evet, sağ olsun. Onun sayesinde tekrar aktiflendi.
Dedi ki kimsenin lafına bakmayın. Sizi seven takipçileriniz de var. Lütfen kanalınızı aktif edin dedi. Ve bizi gerçekten cesaretlendirdiği için de çok
Ya sağ olsun onun
Rica ederim.
teşekkür ediyoruz ona. Onun sayesinde.
kanalında da bir de onun kanalından çok güzel şeyler yazdılar bizim için. Biz de o da biraz cesaretlendi.
Evet, evet. Evet.
Özgür cesaretlendirdi. Hepsi cesaretlenince yeniden yayın yapmaya başladık.
Ondan sonra da başladık yani biz de
Evet.
Vallahi abi hakikaten herkes kazansın yani.
yayınlara, sağ olsun. Özgür'ün sayesinde oldu. Evet.
Kalkıp da hiç tanımadığı insanlara durmadan iftira atan şeyler falan yerine böyle insanlar kazan.
Evet. Yani. Evet.
Ben isterim ki herkes kazansın.
Aynen.
Al kameranı.
Tabii.
Yardımcı da olurum ya ben herkese.
Tabii. Evet.
Git çek, şey de yap.
Yardımcı da oldu sağ olsun.
Sizin için demiyorum.
Çok yardımcı oldu, evet.
Git videolar çek, tanıtıp seni tanıtalım da. Ama yok abi, onu yapmıyorlar.
Herkes bir düzen tutturmuş. Düz düz böyle.
Evet, aynen.
Zaten en çok kızdığım da o var ya, zekasızca işler yapmalar.
Ya gurbette aslında Türklerin birbirine destek olması gerekirken değil mi?
Ya o olmuyor.
Sence de yanlış değil mi bu?
O olmuyor da işte yani neyse diyorum ya, en azından düzgün git hayatını çek, biz de sana yardımcı olalım.
Evet.
Ya herkes mi aynı olur ya?
Aynen.
10 kişi 10'u da mı aynı olur? Sürekli saldırarak mı? Yani kardeşim bak, bu saldırmanın YouTube vallahi bir şey kazandırmıyor bak.
Çok tuhaf. Evet, aynen.
Bir iki video izlenir, ondan sonra senin normal takipçilerin de gider yani.
Hayır bir de anlamıyorum,
Onlar bile izlemez.
Ha bunlar sadece saldırır ama.
sağlıkları da bozulur yani. Bu tarz şeylerle uğraşan insanların sağlığı da bozulur.
Şimdi adamın videoları izlenmiyor. İki kelimeyi bir araya getiremiyor. Takipçisi yok. Nasıl yükseltecek? Bir şey yapamıyor. Tek başına video çekemiyor. Ne bileyim konu bulamıyor. Ne yapıyor? En kolay konu ne?
Dedikodu. Evet dostlar, işte yani konuştuğumuz gibi yani <laughs> dedikodu olsun diye herkes bir şeyler uyduruyor.
Her şey dedikodu. <laughs>
Sırf kanalı izlensin diye yapıyor. Bunları daha sonra tekrardan yine başka bir yayında yine konuşacağız. Bizim de anlatacaklarımız var.
Uzun uzun.
Bizim de yaşadıklarımız var.
Uzun uzun, uzun uzun konuşuyor.
Ama onu da daha sonradan anlatacağız. Bu böyle birinci bölüm gibi olsun. Daha sonra tekrardan yine konuşacağız.
Aynen. İleride daha güzel, daha uzun uzun anlatırız.
Aynen. Uzun uzun konuşacağız. Canlı yayınlarda da konuşacağız.
Evet. Yani Özgür, bakın bugün 8-9. gün bitti. 10. güne gireceğiz. 10 gündür biz de.
Evet.
Ve yani yukarıda bir yaradan var sonuçta. Yanlış bir şey söyleyemeyiz. Hiçbir zararını, hiçbir kötülüğünü görmedik.
Evet. Bir zararını görmedik gerçekten.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Buradayken kimseye karşı hiçbir yanlışını da görmedik.
Gerçekten hiç görmedik hiç. Çok saygılı, çok.
Çok saygılı.
Evet.
Hani o yüzden anlatılanlardan ziyade yaşamak önemli.
Her şeye inanmayın derim ben.
Her şeye inanmayın.
Ben de onun taraftarıyım.
Yani ağzı olan her şeyi konuşuyor.
Her zaman ben ikili ilişkiler.
İnanmayın, itimat göstermeyin. Çünkü iftiralarla, yalanlar biliyorsunuz Türkiye'de çok böyle kazan karıştıran çok kişiler var. Ben bunlara şey diyorum biraz, çöp beyinli diyorum. Çöp, insanların kafasının içinde çöp oldu mu?
Her şeye ülkemizde insanlar artık yalanlara inanıyorlar da yalanlarla yaşıyorlar.
Evet, <laughs> evet, yalanlar maalesef asparagas haberler.
O yüzden o şekilde olmuş.
Türkiye'de çok yayılıyor. İnsanlar da buna inanıyorlar. İnanmayın arkadaşlar. Her duyduğunuza, gördüğünüze inanmayın derim.
Yani sohbete gündüz başlamıştık ama şu anda akşam oldu. <laughs>
<laughs> Aslında akşam olmadı, 5.30'da hava kararıyor burada.
Bayağı güzeldi.
O yüzden hava karardı. Şu anda 5.30.
Evet. Bugünkü sohbetimiz burada keselim.
Evet.
Daha sonra tekrar bir oturum muhabbet ederiz.
Evet.
Ederiz bol bol.
Yani gelen soruları cevaplarız
Evet. Evet.
Aynen.
güzelce.
Çok teşekkür ederiz Özgür.
Rica ederim.
Çok teşekkür
Ben
Sağ ol sorularımızı
ederiz.
teşekkür ediyorum.
cevapladığın için. Dediğimiz gibi Özgür Yolda kanalından Özgür'ü takip edebilirsiniz. Bizi de kanalımızı biliyorsunuz zaten. Tropikal Yaşantım kanalından bizi evet takip edebilirsiniz.
Abone olup destek vermeyi unutmayın. Like atın, katıl butonuna basın. Bir şeyler yapın işte.
Bildiri zilini mutlaka açın.